Merhaba, ben Profesör Doktor Fatma Nur İplik, Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanıyım. Fakültemizi sizlere tanıtmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Üniversitemizin en büyük fakültesi olarak 10 bölüm ve bu bölümler altındaki 27 ana bilim dalı ile yaklaşık 1800 öğrenciye eğitim vermekteyiz. Fakültemizde işletme, mütercim ve tercümanlık, psikoloji, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, turizm işletmeciliği, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret ve finansman ile yönetim bilişim sistemleri %100 İngilizce olarak, henüz öğrenci almaya başlamayan Türk Dili ve Edebiyatı ile yeni açılan gastronomi ve mutfak sanatları bölümleri ise Türkçe eğitim veren bölümlerimizdir. Fakültemizdeki bölümler içeriklerine uygun şekilde zorunlu veya isteğe bağlı staj ile uygulamalı eğitim gibi çeşitli yöntemlerle öğrencilerin teorik bilgiyi pratikle birleştirmelerini sağlamaktadır. Fakültemizde ayrıca çift anadal ve yan dal programları sayesinde öğrencilerin iki farklı uzmanlık alanında eğitim almalarına olanak sağlanmaktadır. Fakültemiz sadece lisans düzeyinde değil, bölümlerimize bağlı olarak açılan lisansüstü eğitim programlarıyla da öğrencilerimize güçlü bir akademik gelecek sunmaktadır. Mezunlarımız Lisansüstü Eğitim Enstitüsü bünyesindeki yüksek lisans ve doktora programlarımız sayesinde eğitimlerine üniversitemizde devam edebilmektedirler. Akademik kadromuz genç, dinamik ve sürekli güncel bilgiyle kendilerini geliştiren öğrenci odaklı bir yaklaşıma sahiptir. Pek çok hocamızın yurt dışında eğitim ve araştırma deneyimi bulunmakta. Bu da fakültemizde uluslararası düzeyde bir akademik ortamın oluşturulmasına katkı sağlamaktadır. Yeni binalarla büyüyen ve öğrencilerimizle birlikte daha da güzelleşen kampüsümüz, kütüphane, yemekhane, spor tesisleri, yeşil alanları ve kafeteryalarıyla öğrencilerimize keyifli bir üniversite ortamı sunmaktadır. Öğrencilerimiz Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi değişim programlarıyla yurt içi ve yurt dışında birçok üniversitede eğitim alma imkanına sahiptirler. Üniversitemiz bünyesinde aktif olan ve fakültemiz öğrencileri tarafından kurulan öğrenci toplulukları alanları ile ilgili farklı etkinlikler düzenleyerek üniversite yaşamını öğrenciler açısından daha da zenginleştirmekte ve sosyal yaşamlarına katkı sunmaktadır. Üniversitemizde yıl içerisinde düzenlenen çeşitli seminer, konferans, kariyer günleri, sektör ziyaretleri, bahar şenlikleri, spor müsabakaları ve sosyal sorumluluk projeleri ile öğrencilerimizin hem bilimsel hem de sosyal anlamda kendilerini geliştirmelerine olanak sağlanmaktadır. Tüm bölümlerimizin bir arada yer alacağı yeni fakülte binamızda tüm derslikler modern ve teknik donanımla desteklenmiş olup engelli öğrencilerimiz için erişilebilirlik standartları eksiksiz uygulanmaktadır. Bilgisayar destekli derslerde hem fakültemiz hem de üniversitemiz bünyesindeki tüm bilgisayar laboratuvarları öğrencilerimizin kullanımına açıktır.
Kurulduğu günden bu yana büyük bir ivmeyle hızla büyüyen, yenilik ve sürekli gelişim odaklı üniversitemiz, YÖKAK tarafından kurumsal düzeyde 2 yıl süreyle akredite edilmiştir. Fakültemizdeki bölümlerde ulusal ve uluslararası düzeyde tanınmış alanlarına özgü akreditasyon kuruluşları tarafından akredite edilmek amacıyla hazırlıklarını hızla sürdürmektedir. Sürdürülebilir bir sosyal ve ekonomik çevre bilinciyle hareket eden fakültemiz, bilgi ve teknolojiyi bir araya getirerek girişimci ve yenilikçi bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu bağlamda mezunlarımız, kamu ve özel sektörün çeşitli kademelerindeki ulusal ve uluslararası alanda başarılı kariyerler sürdürebilmektedirler. Sevgili öğrenciler, Adana'nın 2. Devlet Üniversitesi'nde %100 İngilizce eğitim sunarak bölgemizde farklılık yaratan üniversitemizde ve fakültemizde sizleri de aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyacağız. Detaylı bilgi için fakültemiz web sitesinde yer alan aday öğrenci sayfasını ziyaret edebilirsiniz. ATÜ'lü olmak bir değerdir. Gelin bu değeri birlikte güçlendirelim.